Gel, Allah. yapalım. Baban çekiyor, gel. Hadi gel. Hadi gel. Ama Balık gibi yakaladım. <laughs> Eskiden biz çocukken öyle yapmayın diyorlar. Çocuğun ciğerleri ağzına gelir diyorlardı. Kendime. Hadi gel devam. Kamer. Kamer yok devam. Mustafa'ya saldıralım gel. Hadi. Aman ha vur bas Süleyman. Taha ne yaptın? Taha ne yaptın? Ne oldu babaya? <laughs> Git bak babaya çarıl babaya. Taha <laughs> ne yaptın oğlum? <laughs> Tıka. Tıka. Evet, karate yap babaya. Babaya karate yap. Karate yap. Spor yap da da Al daha. Spor yap, spor yap. Al daha, daha, daha. nasıl yapıyor dedi? spor daha yap, spor yap göster, abiye göster. Daha